Merhaba, herkese iyi günler. Şu anda çok amaçlı demir dolabımızın kurulumunu size tarif edeceğiz. Öncelikle dört tane yanımız var bu şekilde içinde. dört tane e, bu şekilde de delikleri mevcuttur. Bir tarafında delik yok. Başlarında minifix delikleri var.
Tam açılmış. Buralar geniş açılmış. Dört tane bu parçadan, dört tane bu parçadan koliden çıkıyor.
Çıkıyor.
Kuruluma e, bu demirler yuvarlak demir
Minifix demirleri bu şekilde. Ok tarafı üst tarafa gelecek şekilde. Bu şekilde takıyoruz öncelikle. Ok tarafı üst tarafa delinin karşılığında.
yeşile gelecek.
Bu yeşil minifix'i kafasından takıyoruz. Biraz çakar mısınız? Bu şekilde çakıyoruz. Bu şekilde tamam.
Açık kısım yukarıya geliyor. Burada açık kısım var.
Açık.
Burası kapalı.
Evet.
Burada ok da var da ok işareti biraz görebilirsin bu şekilde.
Bu şekilde dört tane yana aynı bu şekilde öncelikle bunları çakıyoruz.
Çakıyorum. Yeşiller baştan.
Diğer başına da aynı işlemi uyguluyoruz. Ok tarafı üst tarafa gelecek şekilde. Bu şekilde dört tane yanı hazırlıyoruz. Bu şekilde dört tane yanımızı minifixleri çaktıktan sonra dolabın kurulumuna geçiyoruz. Dolabımızın içinden dört tane bu alt üst dediğimiz kanallı parça çıkacak.
Böyle.
Bu şekilde burada kanal var.
Burada bir kanal var.
Aynı karşılığında yanın kanal, kanalı karşısına getiriyoruz.
Burada da kanal var. Burada raf pimlerinin yeri var.
Orada pimleri. Bu şekilde
Bu şekilde demirler içeriye gelecek. Şöyle yerine oturtuyorum.
bak demirler iç, içeri tarafta. Elimizle
Oturdu. Sonra burayı
taktıktan sonra bak tam oturmuş şekilde
üstüne basarak burayı yarım tur alyan, tornavida, şarjlı matkapla da sıkılabilir.
torna tornavidayla daha iyi olur.
Yarım tur sıkılacak. Yön işareti var zaten demirde.
Bu şekilde tutturduk.
Karşıda sağ taraf, sol taraf aynı parça zaten. Sağ sol yok. Sağa doluyor, sola doluyor.
Sağ, sağ sol yok. Bu parçayı çevirirseniz bu tarafa oluyor. Bu parça da o tarafa da olabilir. Aynı bu şekilde de karşı tarafını taktık. Yarım tur şekilde minifiximizi sıktık. Ondan sonra arkalık durayitlerini takacağız. Bu şekilde
Beyaz yer içeri geliyor böyle. Önce buraya birini takıyoruz.
kanal kanalına oturtturduk. Aynısını karşıdan yaptık.
Sonra çıtası
Ara, araya da çıtasını atıyoruz bu şekilde. Sonra üstünü getirdik aynı şekilde. Deliklerine tam denk getirdik.
denk getiriyoruz.
Bu şekilde. Üstüne vurduğumuzda oturuyor. Gene aynı şekilde yarım tur kabini sıkıyoruz. İster şarjıyla, ister tornavidayla, ister alyan anahtarla elinizdeki yarım tur dönmesi yeterlidir.
Bu demirleri
Bu şekilde kabinlerimizi çatıyoruz. Kabini çattıktan sonra yan tarafına dikiyoruz. Kapaklara geçtik şu anda.
menteşe buraya yuvasına oturtuyoruz.
Menteşe bu şekilde dümdüz olacak şekilde.
Simetrik. Burada bir vida. Bir vida da buradan. Menteşeler de bu şekilde takılıyor.
So- sonrasında bunlar seyyar raf pimi bu şekilde
Düz kısım yukarı geliyor.
düz kısım yukarı gelecek şekilde
Çakılıyor.
bu şekilde çakılıyor. İçine
İki de karşıya. Dört tane.
iki de karşıda var dört tane.
Sonra bu rafa
Bu şekilde başında P V C olmayan parça, tek taraflı P V C olan parça raf. Onu da getiriyoruz, takıyoruz. Kapakları sonra takıyoruz. Bu şekilde orta rafımızı koyuyoruz. Koyduktan sonra kapağı elimize aldık. Bu şekilde
başlardan düzlüyoruz.
başlardan dümdüz şekilde Bu şekilde dört tane vidayla tutturuyoruz kapakları. Kapak ayarını da göstereceğiz. Kapaklar ileri geri gitmesi için
Dört vida atıldıktan sonra bu ilerideki vidayı biraz gevşetiyoruz. Buradan çok az bir milim çekiyoruz. Tekrar sıkıştırıyoruz.
çünkü kapağın menteşede kasma olur. Kasmaya alması için bunu yaptık.
Bu da aynı şekilde.
Daha güzel çalışır, daha uzun ömürlü gider bu şekilde menteşemde.
Tekrar sıkıyoruz.
Ondan sonra gevşettikten sonra öndeki vidayı geri sıkıyoruz. Bu, bu vidalar da kapağın ileriye
Sıkarsanız ileri gider. Gevşetirsek geri geliyor.
geri gider. Aradaki boşluğu fazla ya da eksik oldu mu orayla ay- ayarlıyoruz.
Buradan ayarlanabilir.
Hayır, öndeki ile değil, sadece orayla.
Gerideki yani.
Sıktığımız zaman kapanıyor, açtığımız zaman geriye atıyor menteşeyi. Arada boşluk kaldı filan, ondan sonra demeyin. Burası dolabın arka taraf görünümü. Diğer kapağı da aynı şekilde getirdik. Aynı şekilde dört tane vidayla tutturacağız. Öndekini gevşeteceğiz, öndeki vidayı. Bir milim geriye doğru çekeceğiz. Tekrardan sıkacağız. O arkadaki vidalar da kapağın ayar vidaları. Öne geriye doğru çekmek için. Kapağı taktıktan sonra kulplarını kulp vidası, kulp vidasıyla bu şekilde önce elimizle tutturup sonra şarjlı matkapla sıkıyoruz. İkisini birden tutturduktan sonra bu şekilde aynısını diğer kapağı da yaptıktan sonra ürünümüz, bir kabinimiz bitmiş oluyor. Bir kabinin birini kurduk. Diğeri de aynı şekilde kurulumu yapacağız. Ondan sonra demirleri vidalamaya başlayacağız. Bu şekilde aynı ikinci dolabımızı da monte ediyoruz.
Bu şekilde iki tane demirimiz var. Bak, arkaları özellikle buralar arkaları birbirlerini bu şekilde karşılayacak şekilde sağ ve sol yanlar. İçinden de dört tane bu şekilde arkayı demiri tutturacağımız arka kayıtını çaprazını tutturacağımız vidalar. Bu şekilde ürünümüzü aldıktan sonra elimize şu, şu anda burası arkası bu şekilde arkası olan bu şekilde çevirdik ürünü.
Biri sağ, biri sol.
Tamam.
Bunun burada bu şekilde arkalar geride kalacak.
Yatıralım. A- arkalar yerde, ayak kısmı da sol aşağı tarafta.
Biri yere bırakıyoruz.
Üst taraf
Bir de karşıya bırakıyoruz.
üst taraf düz olan yer zaten bu şekilde.
Kabinin birini alıyoruz. Böyle. Şimdi bunda raf var. Raf pimleri aşağıda kalacak şekilde. Kabinin aşağısında kalacak. Yani bu dolabın çeviriyoruz şöyle. İçine baktığınız zaman zaten belli olacaktır. Raf yaklaştırıyoruz. Buradan önden sıfır. Burada vida atılacak yeri zaten var. Üst taraf burası.
Ön bura ön taraf olduğu için ön tarafı bu şekilde sıfır tutuyoruz.
Küçük vida.
üç buçuk on sekiz dediğimiz küçük vida.
En küçük vida. Buradan kabine bir tane vida atıyoruz.
Ön taraf düz ol, olduğunu bildikten sonra vidaladık.
Bir tane de buradan.
Bir tane de buradan. Bu üst dolabımız oldu şu anda.
Bir şu çaprazdan
Ge- ge- gene aynı şekilde
Raf pimi aşağıya gelecek burada.
Rabbime aşağı gelecek şekilde al.
Dolabın altı burası zaten.
Bunu da aynı önden düz tutup Hani siz e, biz daha kolay kurarız da siz evde kuracağınız için ye, yere yatırıp gösteriyoruz ürünü. Bu şekilde aynı. Bir vida oradan, bir vida da buradan, iki vidayı tutturduk dolabı. Bu şekilde orta bölme rafımız var.
Dört taraflı kapalı P V C.
Bunun dört tarafı, hiçbir tarafında delik yok.
Delik yok, hiçbir şey yok.
Dört tarafında P V C. Aynı bunu da ortaya getiriyoruz. Önden düz olacak şekilde bir vida oradan, bir vida da oradan bu şekilde bağlıyoruz. E, e, ikinci şeyi de sol yanımızı gene elimize aldık.
Arkalar, altlar,
Arka delikler arka tarafa gelecek. Dolabın arkası çünkü burası. Bu şekilde yerine yerleştiriyoruz ürünü. Bu şekilde.
burada alttan,
Ha, demirin bağlanması çok kolay. Gene bu şekilde önden yüz,
alttan vida
alttan vida.
sıkıştırılıyor. İki taraftan üstüne hafif basın, sıkışsın dolap oraya.
Aynen.
Orta.
Aynı ortayı da üstüne bastırın biraz. Araya raf tam sıkı, sıkı, sıkışsın diye. Bu şekilde. Son vidayı attıktan sonra dolabı ayağa kaldıracağız.
Geri zekalı biraz.
Bu şekilde dolabı yatırdıktan sonra bu şekilde arkayı
Sırtını yere yatırıyoruz. Böyle de kaldırıyoruz.
bu şekilde kaldırdık. Gösterdiğim bu dört tane vida bu şekilde. İçinde vida çıkacak. Çaprazlar orada.
Bunlar, bunlar sırt demirleri. Burada zaten yerleri açılı. Buradan bir tane tutturuyoruz. Bir tane buradan.
Tornavidayla, şarjıyla sıkabilirsiniz sonra. Bu şekilde de sıktık. İkinci demirimizi aldık.
İkisi de, ikisi de aynı demirlerin zaten.
Aynı.
Aynı ölçüde.
Önce tutturduktan sonra şarjı matkapla sıktık. Bu şekilde dolabımız bir
Kurulumu tamam.
en son kapak ayarlarına geldik dolabın.
Hava aralığı açık olursa,
Bu şekilde
çok açık olursa buradan kapağı açıyoruz.
açık.
İki kapak için de geçerli. Aradaki mesafeyi küçültmek için veya çok kapalıysa büyütmek için buradaki içerideki vidanın öndeki hafif sıktığımız zaman yukarıyı da aynı şekilde. Nere açıksa, yukarıysa yukarıyı sıkılacak, aşağıysa aşağı sıkılacak.
Ha,
Böyle mesafe
mesela burada çok açıklık var, burada az. Bu sefer bu yukarıdakini
biraz sıkıyoruz.
biraz sıkıyoruz. Öne aldık menteşeyi bu şekilde.
Böyle dengeye geliyor.
Kapak ayarı da bu şekilde. Aynı aşağıya da o şekilde gelmediği zaman uygulanabilir. Ürünlerimizin kurulumu tamamlanmıştır. Bu şekilde tüm müşterilerimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. İyi günler.